İYİ Parti Balıkesir İl Başkanlığı 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Yayınlanan mesajda şu ifadelere yer verildi. Türkiye Cumhuriyeti, tüm dünya ile mücadele edip bu mücadeleyi kazanmış ve irade tek bir kişiden alınarak Türk milletine verilmiş eşi benzeri olmayan bir devlettir. Öyle ki bu mücadelesiyle dünya üzerinde zulme uğrayan tüm milletlere umut ışığı olarak tarihte birçok kez yaptığı gibi dünyayı yeni bir çağa sokmuştur. Tarihteki bu süreci karalamaya, aşağılamaya, önemsizleştirmeye çalışan bir grup meczubun saçmalıklarını çöpe atmaya, Mahatma Gandhi'nin Mustafa Kemal İngilizleri yenene kadar Tanrı'yı da İngiliz zannederdim sözleri yeterli gelecektir. 19 Mayıs 1919'da ateşlenen umut ışığı, ülkemizin üzerine 20 yıldır çöken zifiri karanlıkta bile hal yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. Bu ışık, değil Adalet ve Kalkınma Partisi, bugünün muktedirleri yine birlik olup hep birlikte üzerimize de gelseler aydınlığından hiçbir şey kaybetmeyecektir. Armağan edilen 19 Mayıs'ı ve emanet edilen Cumhuriyeti ilelebet payidar kılacak olan yine Türk gençliğidir. Gaflet ve dalalet içindeki iktidar sahiplerinin gençlerimize olan öfkesi de işte tam da bu yüzdendir. Onları küçümseyerek, yok sayarak, açlığa ve sefalete mahkum ederek almak istedikleri intikamları yine Türk gençliği tarafından suratlarında patlayan bir şamar olarak kendilerine iade edilecektir. Bu ülke 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla birlikte, elinde bir toplu iğnesi dahi olmadan tüm dünyanın dize getirdiği bir ülkedir. Bu ülkenin sınırları cetvelle değil, her bir çizgisi kanla, bu millet tarafından çizilmiştir. Ülkemiz önümüzdeki yıl kuruluşunun 100. yılını kutlayacak ve inşallah hep birlikte 100. yılımızı Millet İttifakı'nın seçim zaferiyle taçlandırarak çifte bayram yapacağız. Bu ülke, ne son yüzyıllık tarihinde ne de binlerce yıllık geçmişinde hiçbir zaman sömürge ve hiç kimseye de köle olmamış bir milletin ülkesidir ve bu millet hiçbir iktidarın cenderesine de kedisini sokmaz. Bu vesileyle 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk tarafından yakılan meşale ile birlikte ülkemizin bugünlere gelmesinde emeği geçen tüm şehit ve gazilerimizi de rahmet ve minnetle anıyoruz.